Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. İyi diyelim, iyi olsun elhamdülillah. Fazla da iyi değilim yani, öyle diyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar niye iyi diye iyi değilsin diye sorarsanız ben onu şimdi açıklamasını yapacağım sizlere. İlk önce yemeğimizi gösterelim arkadaşlar. Yemeğimizde ne var? Hava yağmurlu bayağı. Şöyle de göstereyim. Bulutlu, kara bulutlar üstümüze doğru geliyor. Artık ne zaman yağar, ne zaman yağmaz onu bilmiyorum. Şöyle göstereyim ben ilk önce. Kuşlar uçuşuyor burada. Bakın şurada da iki tane kuş var ama e, kamerada tam gözükmüyor. Uçuşuyorlar onlar. Arkadaşlar e, ocağımızı yaktık. Tenceremi koydum. Bakın bir tane kelle, iki tane de part var burada. Ateşimi yaktım. Bunları koydum içine. Bunlar burada kaynayacaklar arkadaşlar. Abdullah geldi arkadaşlar o sırada. Ateşimi yaktım işte böyle. Ocağa koydum. Orada şimdi kaynayacak arkadaşlar. Nergizlerimiz burada büyüyor bayağı. Bayağı e, büyüdüler. Daha doğrusu. Bayağı şey oldu. Şöyle göstereyim yakından da. Bakın artık yakında şunun ortasından bir tane e, nergis çıkıyor galiba. Şöyle göstereyim. Bakın ortalarından çıkıyor arkadaşlar. Bunlarda da var herhalde. Şöyle. Bunlarda daha görünmüyor. Ama bunların e, şurada da sonradan iki tane daha varmış. Onları ben sonradan fark ettim. Üstünde şu odun ayağı havada kaldığından Allah'tan yamulmamış. Şöyle çevirdim. Yani aslında çevirmesem de olur da yine de ben tedbirimi elden bırakmamak için. Tamam. Şöyle. Burada da var bir tane. Zeytinlerimiz böyle arkadaşlar. Ama ta üstünde var. Daha bir toplayamadık bir türlü. Bakın zeytinler de üstünde var. Şöyle. Ama bunlar hep karardılar. Siyah zeytin yapacağım zaten bunu. İnşallah şu yağmurlar geçsin bir toplayacağız eşimle bunları. Ondan sonrasında kurmasında da sizlere beraber e, göstereceğiz inşallah arkadaşlar. Şimdi gelelim esas konuya. Niye iyi diye değilsin diye soran olursa arkadaşlar. Kardeşim gel gitti bugün. Çok üzgünüm. Tansiyonum düştü. Düştü mü yükseldi mi bilmiyorum. Onu da şekerli su yaptım biraz içeyim diye. Zaten sabah oldu ne olduysa, hani kahvaltı falan yaparken bir şey yoktu ama durgundum zaten yani gidecekleri için. Sonradan bir boynumdan, e, boynumun kökünden doğru öne ta, ön tarafa doğru, alnımın çatına doğru yani şey gelmeye başladı. Hani ağrı gelmeye başladı ama tansiyonum düştü mü yükseldi mi bilmiyorum o kadarlık. E, genelde benimki düşüyor ama neyden kaynaklı oluyor bilmiyorum. Onun için Bugün hiç e, neşem yerinde yok. Öyle de diyebilirim arkadaşlar. Baya bir Halil'e falan alışmıştık. Geline falan alışmıştık, kardeşime falan. Üzüldüm. Annem gittiğinde de aslında böyle olmuştum. Ama Allah can sağlığı versin, ne diyelim, yapacak bir şey yok yani. Sonuçta herkes kendi evine gidiyor. Herkes kendi yuvasında. Böylelikle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu burada e, kaynasın. Şöyle yine tekrar bakalım, kaynamaya başladı mı bilmiyorum ama elimdeki şeyi bırakayım. Şöyle kaynayacak yavaş yavaş zaten. Buharlanmaya başlamış. Bunu dedim arkadaşlar hani kaynatayım. Dolaba koyayım. Ara ara çocuklar grip falan olduğunda hani şifa deposu derler ya, aynı onun gibi ara ara şeyini çıkartırız inşallah. Paçasını çıkartırız, yaparız. Veyahut da e, hemen de yapabilirim arkadaşlar. Şurada az bir nanem var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu çok hoşuma gidiyor. Şöyle bakın, rüzgar da esiyor. Yağmur yağacak herhalde. Rüzgar da esiyor. Tavuklarımız orada. Bu bahçeyi her gün süpürüyoruz arkadaşlar. Maşallah her gün bizim tavuklar nasıl ediyorsa, tavuklar bir yandan, tavşan bir yandan, kedi bir yandan. Şuna bak. Öbürü doğurmuş zaten, siyah beyaz olan doğurmuş. Nereye doğuruksa onu o kadarlık bilmiyorum. Şöyle. Buralar zaten odun kısmı olduğu için ağlıyor ister istemez biberlerimiz. Ama tutmuyor artık çiçekleri, artık soğuktan hani gitti. Bundan sonra da herhalde tutmaz bildiğim kadarıyla. Ama üstünde kırmızı kırmızı varlar. Bunları yemeklerin içine katıyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İncirimiz burada. Artmamızın damacanası. Of, ayağım kayacak diye korkuyorum arkadaşlar. Burayı geçen eşim e, narlarımızı budadı bakın. Üstündekiler toplandı zaten. Bunlar da budadı. Böyle hazır etti. Bu yeni dünyamız. Şöyle göstereyim. Bazen telefondan kaynaklı olarak arkadaşlar, neyden kaynaklı oluyor bilmiyorum ama bakın yeni dünyaya gelince aydınlık yapıyor ama nara gidince gökyüzünü aldığından nedense herhalde karanlık oluyor. Şöyle incir komşumuzun yaprakları dökülüyor. Hep bizim bahçeye gelmiş yaprakları da şöyle. Bu bizim kayısımız. Bu da şeftalimiz. Buradaki nar da böyle şey oldu.
Limonumuz. Çok şükür yemeye başladık arkadaşlar. Salata falan yaptığımızda başka bir şeyler için kullanarak yapıyoruz arkadaşlar. Vallahi hiç şeyim yok arkadaşlar. Modumda değilim derler yani. Aynı onun gibi hiç tadım yok. Onlar gidince çok üzüldüm. En çok da Halil biraz şey yaptı beni. Alışmıştık. Bir de geldiğinde hiç şey yapmadı hani. Ee, uzak durmadı. Şey yapmadı. Hep kendini sevdirdi. Tavşanlarımız da burada. Bunlar arkadaşlar yirmi dört saat burada yaprak yiyorlar. O kadar yaprağın nerelerine yiyorlar, nasıl yiyorlar bilmiyorum. Vallahi geldiklerinde küçücük küçücüklerdi. Sonradan tosun oldular iyice. Mandalinalarımız şöyle. Arkadaşlar sobanın üstünde pilavımızı pişirdik şöyle. Sobamız yanıyor. Şurada da fasulye koydum yerine. Biraz şey olsun diye biraz kaynadıktan sonra altını kapatacağım, şey yapacağım. Geçireceğim bu tarafa ıslansın diye. Burada da arkadaşlar Rümeysa salatamızı yaptı. Ee, ne doğradın içine?
Domates.
Hmm, hızlı konuş biraz.
Maydanoz, marul, soğan.
Başka? Yeşil soğan.
Hı.
Başka bir şey doğramadın mı? Heh, tamam. Bunlar doğramış arkadaşlar. Alttan şöyle göster, domates falan gözüksün. Hı. Tamam. Ellerine sağlık. Şimdi paçamızı yapmaya geçelim arkadaşlar. Koca koca partlardan bunlar kalmış. Arkadaşlar bunlar pişti. Şöyle göstereyim. İçinin yağlarını aldığım halde yine de içlerinde yağ oluyor herhalde bunları.
Bunu böyle sade mi yiyeceğiz?
He?
Sade mi yiyeceğiz böyle?
Oğlum bunu acılı eşkili su yapacağım şimdi ben.
Çık.
Kenarını atsana anneciğim onu. Kenarına çıkaranlık oluyor. Hı.
Anne ben niye yükledim biliyor musun?
Hı.
Şey e, mesela gerisi değiştim zaten. Yükleyince mesela ben on lira yükledim ya.
Hı.
Mesela ben yüz lira yükledim. Ne kadar kaldı diye bakacağım, bakılmak için.
E kendi telefona indirebilirsin onu.
Görünmüyor ki bende.
Niye görmezsin?
Eski model olduğu için.
Ben kendi suyunu kullanmıyorum arkadaşlar. Kendi suyu biraz şey oluyor.
Tuhaf.
He, kendi suyu kokuyor yani. Kendi suyunu kullanmıyorum. Sade su yapıyorum. Ondan
Bunu şimdi ne yapacağım?
bunu paça yapacağım. Ha, kelle paça var ya.
Bu böyle iyi yayılıyor.
He. Tuzu yok ama.
Hı. Bak tadı geliyor ama sade olunca değişik oluyor.
Pişmiş mi?
Hmm.
Dışarıda bayağı kaynadı arkadaşlar. Hava karardı. Kelle biraz daha pişmesi gerekiyor diye kelleyi bıraktım da altına iki tane daha tahta attım dedim kelle orada kaynasın. Partı yapacağım zaten onun için. Kimisi buna part diyor, kimisi daha farklı karın diyor, kimisi hele bilmem ne diyor. Herkes farklı farklı şeyler söylüyor. Kardeşim işte bugün gittiler onlar, biraz acılı ekmek yaptırdım onlara. O günkü bizim yediğimizden beğendilerdi çünkü burada kahvaltıda ha, kahvaltıdan yiyorlardı.
Ekmek götürdü. Bilmem.
Kardeşimin hoşuna gitti. Hatta sabah kalktığımızda baktım kendi sobanın kovasını almış çıkıyordu dışarıya doğru. Ben de peşinden gittim. Odunun kapısını açtım. Kendi beraber kovayı getirdi. Kendi kaldırdı. Benim belim ağrıyor diye sonra odun koyduk içine, kömür koyduk. Getirdik. Yaktık zaten. Yakınca da çay kaynadı. O sırada ben demledim. Acılı ekmeğin içini hazırladım. Ondan sonra ben fırına gittim. Gelin zaten sağ olsun sofrayı falan hazırlamış. Yapmış. Geldim ki sofra serili.
Ben sana bir şey lazım.
Ne gibi?
Heh?
Ne gibi?
Ne gibi? Marketteki gibi bir şey. Market gibi.
Şimdi hiçbir şey lazım değil bana. Böyle doğrayayım arkadaşlar ufak ufak. Bunu e, şeyli yapanlar da var arkadaşlar. Nasıl diyeyim? E, beşamel soslu mu diyorlar ona, ne diyor?
İç içe girince şey az gözüküyor, açınca çok gözüküyor.
Hmm. Beşamel soslu mu diyorlar, ne diyorlar ona? Kremalı mı ne ciyse işte. On, ondan şey yapıyorlar da ben onu fazla şey yapamıyorum. Yemediğim için. Yani bir kere deneyim dedim. Ben onu aslında tavukla ya, tavuk etiyle yapıyorum. Hani paça gibi yoğurtlu, un. Çok güzel oluyor yoğurtlu çorbada. Gripte falan çok güzel olur. Hele şimdiki virüs var ya. Böyle şeyleri bol yemek lazım ki bağışıklığımızı sağlam tutmak için. Yoksa hemen zaten bağışıklık sistemi düşük olunca hemen yakalıyormuş. Herhalde ben yakalansam tepe takla giderim.
Sen kartı boşuna aldın diyorsun ya.
Hı.
Bak mesela içine parayı abine bir şey yükleyeceğiz biz.
Abi mi dedi?
He?
Abi mi dedi?
He. <clears throat> Öyle on lira verecek. Deneyeceğiz. on lira yüklüyorsun ya anne. on iki lira vermen lazımmış.
Niye? iki milyon da şey mi?
He. <laughs> Biz yükleyeceğiz birazdan deneyeceğiz. Bak şimdi. Yükledik mesela. Bir buçuk falan bir kek alacağız. Olacak mı diye. Mesela içine param biriktirdiğinde full para koyduğunda sana veririm, alışverişini yaparsın.
Tamam da bu şimdi onu alacağım. Parayı nereden yükleyeceğim?
Şoktan yüklüyorsun. Şoktan yüklüyorsun. P T T'den yüklüyorsun. O yüzden abla dedi ki gel yükleyeceğin zaman dedi on liraya, on lira mı yükleyeceksin dedi. on iki lira getireyim çünkü dedi. on iki lira getirmen lazım dedi.
Hı.
Ben normalde tanıdık yerden aldım. Şoktan.
Tanıdık kim?
Abdullah abiden aldım.
Abdullah abi kim?
Kaplanlar var ya.
Hı, şuradakinde.
Heh. Heh.
Şurada.
He, şuradaki şoktan. Kebapçı Kenan'ın oradaki. Abdullah.
<laughs> Kebapçı Kenan dayının arkadaşı. <laughs>
Abdullah abiden aldım. Mahmut Kaplan'ın abisi.
He öyleymiş, bir kere biz de gittik, abin öyle dedi.
Birazdan gidip yükleyeceğiz. Hemen yükleniyor mu diye bakacağız.
Hı?
O yüzden söyledim ben sana. Bir şey lazım marketten. Ne zaman hazır olur o?
Bu birazdan kaynarsa hazır olur o.
yirmi dakika var mı?
Hemen hemen. Sarımsağını kavururum, salçasını yaparım. Ondan sonra bunları içine atarım, suyunu koyarım.
O zaman abimle de bizim işimiz on dakika.
Paça acılı, eşkili yersin.
Arkadaşlar dayımın ilk geldiğinde dedim ki şurada kebapçı Kenan var dayı dedim, tanıyorum dedim.
Tanıyor mu demedin.
Ve
Kebapçı Kenan'ın lafı oldu. Dayın da dedi ki ne kebapçı Kenan dedi hala o işi yapıyor mu dedi. Sen de dedin ki ne tanıyor mu dedin. He dedi, numarası bile var dedi. Artık numarasını gösterdi mi göstermedi mi bilmiyorum.
göstermedi.
Ondan sonra dedi ki ne o benim arkadaşım dedi. Biz dedik nereden arkadaşın ya, benim arkadaşım dedi, sen ne yapacaksın dedi. Ondan sonra işte he, Mustafa geldi. Abdullah diyor e, şey diyor. Abi diyor kebapçı Kenan diyor dayımın arkadaşıymış diyor. Arkadaşlar Abdullah durmadı, işim var diye gitti. Şimdi ben salçayı şeyini sarımsağını kavuruyorum. Rendeledim sarımsağını.
Bizim burada paça böyle yapılıyor arkadaşlar. Bir yerden acı salça geldi. Ona da hem bakacağım tadı nasıl, güzel mi diye. Hem de hoşuma gidecek. Bakacağım, bakın rengi de böyle arkadaşlar. Benim salçam yumuşak. Niye yumuşak derseniz, çünkü ben e, şey domates salçası karıştırdım içine. Ondan yumuşak benimki. Şimdi arkadaşlar bunun içine baharatlarını şöyle ekleyelim. Biraz karabiber, kimyon. Şöyle. Hani bu koku var ya içinde. Onu alması için. Şöyle biraz tuz. O gün bir ablamız demiş ki ne tuzu çok kullanıyorsun demiş. Tuzu aslında çok kullanmıyorum arkadaşlar. Ben tuzum kaya tuzu. Ee, bu turşularda falan kullanılan tuz var ya. Ondan benim tuz. Onun için fazla değil. Normal yani. Şöyle yaprak biberi biraz daha atacağım. Acılı eşkili çocuklar içsin. Şuradan hemen çatal alalım. Ve e, şişede turunç eşkimiz arkadaşlar. Ama donmuş maalesef. İçinden çatalla alacağım. Bakın böyle olmuş. Zaten o o kadar onu deli ediyor.
Şöyle zaten suyu kaynarken arkadaşlar şey oluyor, eziliyor, içinde dağılıyor yani. Şöyle eşkimin ağzını kapatayım, suyunu da koyalım arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar böyle kelle paça. Ben bunu sade de yapıyorum. Yani böyle sade oluyor. Bir de kelle ile olanı yapıyorum. Güzel oluyor arkadaşlar. Eşim de acıktım diyor içeride. Bizim kelle paçamız böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi bu gerçi kelle paça değil de işkembe çorbası. Buna biraz daha su koyacağım. Bu eşkiler içinde ezilecek arkadaşlar, onlar öyle. Kaynadıkça, suyu kaynadıkça dağılıyor çünkü. Şimdi biraz daha su koyalım. Tamam arkadaşlar, bu şimdi kaynayacak. Kaynaya kaynaya biraz daha özleşecek. Ben bunun e, kelle paçanın suyundan kalsa da sabah kahvaltısında içiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey var mı yani sizlerde aranızda öyle kelle paça mesela yapıldıktan sonra kaldığı zaman sabah kahvaltıda içenler var mı? Ben öyle yapıyorum, bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Çok da severek yediğim bir menü diyebilirim arkadaşlar. Şimdi kelle şey paçamız yani işkembe çorbamız pişsin arkadaşlar. Bu piştikten sonrasında tekrar yemeğimizi e, sofrada tabaklara bölme kısmında görüşelim. Arkadaşlar işkembe çorbamız böyle oldu. Şöyle. Pilavımız da burada hazır. Bunları şimdi tabaklara katacağım. Salatamız, turşumuz, yeşil biber. Hmm. Neydi onun adı? Yeşil soğan. Abdullah da bir yeşil biber getirdi arkadaşlar. Göründü.
Soba yanıyor mu?
Yanıyor, kapıyı örterseniz ısınacak. Tuz getirmiş Abdullah ki. Soğandan gördüm onu.
Niye söylemedi?
Unuttum. Abin nereye gitti? O yarım limon vardı kızım, onu da getirediniz. Eşkisi az olanlara. Eşki atarlar bari. Arkadaşlar bu aralar misafirimden dolayı yorumlarınıza geri dönüş yapamadım. İnşallah bundan sonra yorumlarınıza geri dönüş yaparız. Arkadaşlar bugünkü akşam yemeğimiz böyle. Kelle paça diyeyim, yani sizin dilinizde işkembe çorbası. Turşu, salata, pilav, yeşil soğan, yeşil biber, tuz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.